on yedi Ocak. on yedi Ocak'ta bakmışız. Ee, Peker'e, evet, Peker'e aslında bakabiliriz. Çok olmuş. Peker benim notlarımda var mı? Var. Peker'e bir bakalım. Peker'e bakalım. Şunu yanlış mı yazmışız? Bantaş. Yanlış yazmışız. Bir saniye. Bantaş, tamam. Şimdi e, arkadaşlar Peker hissesinden devam ediyoruz. Peker'e bir bakalım. Notumda da var. E, P G Y. Dolar düştüğü için bu hisselere pek yaramıyor. Peker'e falan yaramıyor. Niye? Peker'in hep söylüyorum. Kasasına biraz döviz girdiği için, döviz de düştüğü için yani e, olumsuz etkiliyor. Yani dolar da olumsuz etkiliyor ama bu hisse tepki alımı yaparak düşüyor. Güzel e, desteğinden yakalarsan güzel bir tepki alımında güzel bir para kazandırıp o şekilde daha sonra düşüşüne e, bakabilirsin. Yani tekrar düşüşünü bekleyebilirsin. Şimdi güzel düşmüş, biraz daha aşağı gelecek gibi arkadaşlar. Peker'e e, biz ne demişiz? Çizmişiz. Bakın orada trendi var. Kötüsü var bu hissenin. Kötüsü ve iyisi. Yukarıda zaten yukarıyı gördü herhalde bu. Değil mi? Tepki yükselişi yaptı. üç on demişiz. üç yirmiyi de görmüş. Allah bereket versin işte. üç yirmi ile iki bandında bir seksene kadar. Yani bunun çalışması devam ediyor. Bunun sen şimdi bu hisse de yukarıyı değil aşağının önlemini alacaksın. Ondan sonra yukarıyı gözleyeceğim. Biz direkt yukarıya odaklanıyoruz. Şimdi bu hisse ne diyor? Destekleri iki otuz ve ikiye kadar. O zaman işte bir ay önce çalışma yapmışız. Bir ay önce söylemişiz. Bak iki otuz şu anda. Gördün mü nasıl geliyor desteğine? Acele etmeye gerek yokmuş yani. iki lirası da varmış ama. Yani gelmiş güzel desteğe de. Biraz daha aşağı gelebilir diyor. Gelirse biraz daha. Ben bir trendini bir düzenleyeyim de. Bunun sanki şurada bir trendinde bir ufak bir şey olabilir. Ee, bir ay olmuş çünkü. Evet, burada bir baskısı var. İşte şurada biraz daha geri çekilebilir demişiz. Burada da desteğine gelmiş. Birazcık daha belki kaydırabilirler aşağı. Şuradaki desteğine, evet. iki yirmi falan, iki yirmi beş. Orada bir destek var. Bir de teminatı var. bir seksen demişiz ama o zaman bir seksen. Şöyle düşerse bir seksen. Ama şimdi bir seksen değil. Şimdi iki. bir doksan. bir seksen beş. Bu teminat geleceğinden değil. Buraya gelecekmiş gibi düşünerek para ayırmak makul olur ama ee, çünkü niye biliyor musunuz? Şimdi bu hissenin şöyle çizsek daha güzel olur aslında. Tersten. Şimdi bu hissenin ee, burada şöyle bir trendi var bakın.
Burada desteği var. Ama bu desteğin arkadaşlar şu dibi burası. Yani buraya kadar önlem almak lazım. Burası kaç? Belli olacak şimdi. Buradan tepki alımı beklenebilir. iki yirmiler falan. iki yirmi belki iki on beş. İşte nereye kadar baskılanırsa. Ee, bir de şurada kötü seviyesi var. iki lira. iki lira. iki lirayla bir doksan arasında bir seksen diyor ama bir seksen var mı orada? bir seksen yok herhalde ya. Bir saniye şunu da bir düzenleyeyim ben. iki liranın altına inemeyebilir. Burası güzel çünkü. iki yirmi mi hatta? iki yirmi. Ben yaz- buldum ben buldum. iki yirminin altına düşmezse sıkıntı yok. Düşerse bu banda girerse oranın dibi bir doksan, bir doksan olur herhalde. bir seksen beş, bir doksan. Yani durum belli arkadaşlar. Şimdi iki yirmi bakın burası iki yirmi görünüyor. Bir iki yirmiyi yazayım. iki otuz desteği var ama iki yirmi de kayabilir. Çok güzel orası. iki yirminin altına iki yirmi sıkı takip edilmeli. ikiyi kaldırdım ben. bir doksana kadar. Eğer bir seksen beş, bir seksen yazmışız ama bir seksen beş yani iki yirmi çok önemli. Buraya bir teminat. Yani gelmeyecekmiş gibi düşünerek iki yirmiyi düşünmek lazım ama gelecekmiş gibi de teminat ayırsak fena olmaz. Kafamız rahat olur. iki yirmiler güzel desteği. Yukarıda arkadaşlar e, şu anda direnç seviyesine bakalım. Bakın burada tepki yükselişi yapabilir diyor. Tepki yükselişi yapabilir diyor. Bu tepki yükselişine istinaden kaç burası? iki şuradan yapsa iki altmış, iki yetmiş pardon iki yetmiş ama biraz geç yapabilir. Biz iki yetmiş falan mı diyelim buna? Çünkü burada oyalanır öyle giderse. Bir saniye. Şunu tam düzelteyim. Tamam şimdi olacak bir saniye. Tam oturtmamışız. Tam oturtmamışız. Evet. Tam oturtmamışız bunu. Şimdi tam oturdu. iki, e, iki yetmiş, iki altmış beş, iki yetmiş olur diyor. iki yetmiş beş. Evet, iki yetmiş beş. iki yetmiş beş var zaten. Şu üç on görünmüyor arkadaşlar şimdi. Zaten iki yetmiş beşi kırarsa farklı şeyler olur. üç on, üç on hikaye yani. iki yetmiş beş şu anda. O, o zaman vardı. Şu anda yok. iki yetmiş beş ile iki yirmi bandında bilginiz olsun arkadaşlar. iki yetmiş beş, iki yirmi. bir seksen beşte teminat. İşte diyorum size diyorum. Hisse düştü diye hisse alıyorsunuz ya. Bak hisse kaç parada? dört kırktan iki liraya gelmiş. Hiç kimsenin aklına gelir miydi bu? Düştü diye hemen alıyorsunuz mesela. dört kırktan iki liraya gelmiş. Hala da biraz gelebilir diyor. iki otuza gelmiş. Yani düştü mü işte düşüyor arkadaşlar. Dikkatli olun. Şu anda bu bantta iki yetmiş beşi kırar üstünde kapanış yaparsa bakarız. iki yetmiş beşin altında olduğu sürece iki yirmi desteğine kadar gelebilme potansiyeli var. Dikkatli olun diyorum. Burada tepki alımı da yapabilir. Burası da uygun tepki alımı yapmak için. iki otuz da destek ama iki yirmi daha güzel.
Ee, burada da tepki alımı için uygun ama dövizi takip edersin işte, endeksi takip edersiniz. Buradan yapmazsa iki yirmiden yapabilir diyor. Ondan sonra tutup iki yirmiye götürüp tekrar bir seksen beşe de gelebilir. bir doksana. Ya o da var yani. Hala teminat var yani. Teminat varsa iki yetmiş beşi de kırmadıysa önlem almak lazım. Evet. Şimdi e, dolar bazında da bir bakalım. Dolar zayıf. Bu da zayıf. Destek yapmış işte. İnşallah buradan bir tepki alımı yapar. İnşallah yapar. Tepki alımı yapabilecek potansiyel var. Peki ben e, bu ise arkadaşlar iki yetmiş beş, iki yirmi dedim. Değil mi? iki otuzda desteği var ama iki yirmi, iki yetmiş beş dedim. Aşağıda bir seksen beşi var diyorum. Geçiyorum arkadaşlar. iki yetmiş beşi kırarsa da bakarız. Orada bakarız. Ee, şimdi başka bir hisse alayım. Çalışma devam ediyor. Çok bir değişiklik yok. bir seksendi. bir seksen beş yaptık. Belki bir doksan olabilir. Ee, ama iki yirmi görünüyor. Hemen hemen başka bir hisse alalım. Inveo vardı. Inveo. Inveo soranlar vardı. Burada mı? Inveo. Orma demiş. Ormayı not aldım ama Ormayı not aldım ama bakacağız. Şu anda sırada hisseler var. Onları bitireyim. Bugün bakamazsak yarın bakarız. Ee, Umpas var. Inveo var. Bu arkadaşlarımız burada mı acaba? Umpas, Umpas, Inveo. İş girişim, e, iş girişim sermayesi. O burada mı? Rica ederim Hakan. E, Hasan. Teşekkür ederim demiş. Peker için rica ederim. Inveo burada. Inveo'ya bir bakalım o zaman. Silelim. Inveo'ya bakalım. Teknosa da soran olmuş. Teknosa. Bakarız şimdi. Şimdi arkadaşlar Inveo hissesinden devam edelim. Inveo'ya önce e, ne demişiz en son çalışmada? Inveo'ya en son çalışmada ne demişiz? yüz seksen seksen bandında. yüz seksen ve seksen bandında demişiz. Öyle. Öyle demişiz. Bir bakalım. Primlenmiş güzel hisseler ya. Şimdi biz yakın zamana bakıyoruz arkadaşlar. Biliyorsunuz değil mi? Yakın zamana bakıyoruz. Uzun zamana bakmıyoruz. Uzun zamanda her şey olur. Belki biz ölürüz, Allah korusun yani. <laughs> Evet, analizden önce sağlığımıza bakalım uzun zaman için değil mi? Yaşayacak mıyız? E şimdi analizde yakın zamana bakıyorum o yüzden. Benim sağlığım iyi olmadıktan sonra e, hissenin uzun vadeli iyi olmuş ne işe yarar? <laughs> Değil mi? Evet. Şimdi Petun demiş. Petun'a baktık biz. Baktık Serkan. Petun'un çalışması var. Yeni baktık. Petun'a ne zaman baktık hatta? Ben sana söyleyeyim, sen YouTube'dan izlersin.
yirmi yedi Ocak'ta bakmışız. Bak çalışması var bunun. yirmi yedi Ocak. Bir izle, bir değişiklik varsa sorarsın. Videonun altına yaz. Evet, videonun altına yazarsın. Şimdi